İşte burası. Aldıran'dan Karadağ'a kadar aldık. Bir iki gün içinde tapusu elimizde.
Baba, İstanbul'da üç firma kaldı. Onlarla da iyi ayrılalım. Ne olur ne olmaz. Böyle pat diye yarı yolda bırakırsak adamlar sonra başımıza bela olur.
Artık kimse başımıza bela olamaz. Ama illa aklım kalacak dersen git. Sonra dön, düğünü yapalım.
Baba, ben de seninle bunu konuşmak istiyordum.
Neyi? Evet.
Ben bu düğünü istemiyorum.
İstemediğini şimdi mi fark ettin? Bu saate kadar niye söylemedin?
Sormadınız ki baba.
Ne demek sormadınız? Ailen için en iyisini istersin sandık.
Ya ben baba? Benim için en iyisi.
Bunları baştan gelip konuşacaktın Emirhan. Bütün Muğla düğünden haberdar. Biz vazgeçtik dersek İbrahim Dinçer'in şerefi iki paralık olur. O zaman ne o insanların yüzüne bakabilir ne de biz.
Ama baba...
Bu saatten sonra kimsenin itiraz hakkı yok Emirhan. En başında koyacaktın tavrını. Senin kararsızlığın yüzünden bütün dengeleri bozamam. Bak, son kez git İstanbul'a, ne halledeceksen hallet. On gün içinde dön. Düğünümüz var Emirhan.
Söylesene Ethem, bu çocuk sana ne dedi? Neden bu kadar canını sıktı? Bütün gece ağzından tek laf çıkmadı.
Hatice ile evlenmek istemiyorum dedi.
Ne? Ne?
Ama üzülme Ruhsan. Bizim de bir aile şerefimiz var. Bu saatten sonra kimseyi yarı yolda bırakamayız. Kimseyi.